Selam, yeni bir vloga hoş geldiniz. Bugün Tayland'daki kaçıncı günümüz bilmiyorum. Şimdi tuk-tuk'a bineceğiz. Tuk-tuklar bu. Dünyayı arabasıyla bindirdik. Ve bir plaja gidiyoruz. Kocaman bir beach'e geldik. O kadar güzel kokuyor ki paso Hindistan cevizi kokuyor. Yani muhteşem. Nereden kokuyor bu koku bilmiyorum. Yağlardan mı? Nereden? Şimdi burada bekleyelim. Hem havuz var hem deniz var. Tatmin olacağımızı umuyorum. Tüm gün buradayız.
Phuket is in Phuket. Phuket.
Çok güzel, keyifli bir gün geçiriyoruz. Birkaç gün koşturmacalı geçen turlardan sonra tek bir yerde böyle saatlerce oturmak gerçekten çok iyi geldi. Çocuklar havuzdalar, o yüzden biz de havuz kenarındaki locayı aldık. Burada şey kuralı var. Locada oturacaksanız beş bin baht harcamanız gerekiyor dediler girince. Biz beş bin bahtı harcayabilir miyiz diye düşünürken bir anda o altı bine çıktı. Çünkü yemek falan da yedik burada. Çocuklar hala havuzda çok keyifli vakit geçiriyorlar. Çok güzel, iyi ki gelmişiz buraya. Yarın da herhalde başka bir sahile gideriz. Bu arada İstanbul'da yoğun kar yağışı başlamış. Bizim uçağımız on iki Mart Cumartesi gecesi. on on bir Mart iptal edilmiş uçuşlar. on iki Mart'ta ne olacak hiç bilmiyorum. Eğer iptal olur ya da ertelenirse ne olur hiç bilmiyorum. Ama hani bir yandan da içim diyor ki keşke bizim uçuşumuz ertelense yoğunluktan dolayı, kar yağışından dolayı değil. on on biri iptal ettiler ya. Onlar on ikiye sarksa, bizimki de on üçe on dörde sarksa mesela keşke yani. <laughs> Arkada bir doğum günü partisi meşaleler eşliğinde gerçekleşiyor. Gün batımını izledik. Gerçekten muhteşemdi. O kadar muhteşemdi ki vlog kameramı yanıma getirmediğimi fark ettim. Ama anı kaçırmamak için de ne yazık ki geri koşup alamadım arkadaşlar. Belki yarın bir daha kısmet olursa bir daha vloglarım. Ama şu anda bile gökyüzünün rengi o kadar güzel ki çocuklar kumsalda oynuyorlar. Hava neredeyse karardı. Bir tane fotoğraf var, bunu Instagram'da paylaşacağım. Ay güzel battı bakın. Bulut. Muhteşem bir gün batımı izledik ve hava burada çok erken kararıyor. O yüzden dediğim gibi vloglayamadım ama işte o fotoğrafı ekleyebilirsek ekleriz. Şu anda bile gökyüzünün rengi muazzam. Burada oturdum kaldım. Çok mutluyum. Hiç bitmesini istiyorum.
Şeylik yapmak istemem ama yani aç gözlülük, yani gerçekten kim olsa bitmesini istemezdi. Hiç kimse. Gün battı ama bitmedi. <laughs> Çok muhteşem bir gün geçirdikten sonra yine başladığımız noktadayız, tuk-tuk'ta. Memo Bulut uyumadı hala ama bütün gün havuzdan çıkmadı. Dünya tatlısı uyuyor. O uyuyunca biz biraz salsa yaptık, değil mi?
Sansana ya.
Dans işte. Beraber yaptığımız dans. Sonra Tarkan çaldı. Güzeldi. Çok keyifli bir gündü. Üstümüze kıyafetlerimizi getirip burada duş almışız. İyi ki. Otele dönmedik. Yoksa günümüz boş geçecekti. Şimdi otele dönüyoruz. Memo Bulut'un da uykusu geldi artık. Yarın son günümüz.
Anne. Evet. Anne, kahvaltı yapmadan mı döneceğiz yarından sonra?
Canım. Olur mu? Yok, olur mu? Kahvaltı yapacağız. Akşam yemeği yiyeceğiz. Öyle çıkacağız.
Akşam mı döneceğiz?
Evet.
Ne güzel. Servet abiyle vedalaşırım.
Olur.
Öbürsü gün vedalaşacağız.
Bir tuk-tuk macerası. Bu sefer Kata Nui plajına gidiyoruz. Rehberimiz Kata Nui plajını görmeden dönmeyin dedi. Kata Nui, Kata ve bir tane daha plaj, böyle üç tane, yani üç ayrı koy şeklinde. Kata Nui'ye dün e, turdaki diğer arkadaşlar gitmişler. Çok güzel, cam gibi bir su var dedi ama böyle hizmet kendiniz alıyorsunuz dedi. Çocuklar nasıl olur bilmiyorum. Dünkü gittiğimiz yer havuz olduğu için bizi çok güzel idare etti, çocukları özellikle. Bugün Kata Nui'yi göreceğiz. Eğer çok sıcaktan duramazsak gene tuk-tuka binip dünkü gittiğimiz mekana benzeyen bir Catch e, Beach Club'a gideceğiz. Bakalım. Hadi bismillah. Gidiyoruz. Kata Nui plajına geldik. Geldiğimizin birinci günüydü galiba. Şurada böyle tepelerden bu plajları görebilmiştik. Şurada bir tane bir plaj var. Bu kayalıkların arkasında bir tane Kata plajı var ve ondan sonra bir tane daha var. Deniz gerçekten cam gibi görünüyor. Çok güzel. Kumlar yine beyaz. Burada şezlonglar böyle kiralanıyormuş yüz bahta. Biraz duracağız. Oldukça sıcak hava. Çocukları gölgede oyalayabilirsek, oyalayamazsak da başka bir yere doğru hareket edeceğiz. Bakalım ne kadar. Saat kaç şu an? on iki. <laughs> Versene Simge.
Hı hı. Okay.
Bu şey yer fıstığını böyle karamel, şekerli, çok lezzetli. Uçakta yeriz.
Hello. Two strawberry juice.
İşte kolaymış. İngilizce biliyormuşsun. Konuşmaya çekiniyormuşsun. Bir dahaki geldiğimizde sadece sen konuşacaksın.
Niye?
Sen bizden daha iyi konuşuyorsun.
Ne, nasıl siz?
Bak nasıl yapıyorlar, izleyelim mi?
Thank you.
Teacher'a göndereceğim.
Niye?
O sana öğret İngilizce konuşmayı.
Anne benimki meyve yok.
Tamam. Tokuşturabilirsiniz.
İçinde su mu var?
Bilmiyorum.
Su var. Dünya oraya değil. Onun yeri burası. İlk önce ben başlıyorum.
Bu plajda da akşamı ettik. Çok güzel bir yerdi. Gerçekten keyifli bir ortamdı. Çocuklar genelde havuzda takıldılar. Ben denizde yüzdüm. Şu anda akşam oldu. Saat henüz yedi. Gün az önce battı. Vedalaşırken bu mekanla da size böyle birazcık etrafı gezdireyim. Çok fazla telefonla ilgilenmediğim, vlog çekmediğim bir yer oldu. Çünkü artık son günümüz bugün, son akşamımız. Bu akşam son kez burada uyuyacağız. Adaya veda eden isim ben olacağım yarın bu saatlerde. O yüzden birazcık böyle etrafı izlemek, kendimi dinlemek istedim tatilin bu son gününde. Şimdi çıkıyoruz. <laughs> Çok güler yüzlü, çok sıcak insanlar Taylandlılar. Ben gerçekten çok çok sevdim. Geldiğimiz yer The Lazy Coconut. Her şey coconut sunumlardaydı. Şimdi taksi bizi bekliyor. Otele doğru gideceğiz. Valiz hazırlayacağım ben. Aslında Catch Beach Club'a gelmiştik. Bize burayı önermişti rehberimiz. Yalnız havuzuna çocukların girmesi yasakmış. Yani çocuk dostu bir otel, şey, club değil. Bize çocukların havuzda rahat olması için Beach Club'a gelmeyi tercih etmiştik Katanoi'den sonra. Öyle olunca biz çok uzun yoldan geldik dedik <laughs> buraya gelmek için. Kurallar bu, yapacak bir şey yok dediler. Sonra hemen yandaki The Lazy Coconut'ı önerdiler. İyi ki de orayı önerdiler. Çünkü zaten Catch'ten daha çok beğendik. Çok güzel bir gün daha geride kaldı.
Bu mu araç?
Buruz, üzgünüz. Herkese günaydın. Phuket'teki son sabahımız. Çocuklar da uyandı. Beraber şimdi kahvaltıya iniyoruz. Simsim ve eşim hala uyuyor. Bugün babanızın doğum günü.
Bugün kaç Mart?
on iki.
Aa, babamınki.
Evet. Evet.
Hemen ona bir doğum günü pastası hazırlamamız gerekiyor.
Ben de diyastan bileyim.
Anne hediye almadık ama.
Almadık, çarşıya gideceğiz. Bugün orada bakarız istersen.
Bana da hediye almadınız okulda.
Şimdi kahvaltıya iniyoruz aşağıya. Oradan sonra birkaç gün önce gittiğimiz bir şey, mücevher fabrikası var. Dünyanın en büyük mücevher fabrikasıymış. Oradan bana, bana yüzük almıştı hatta. Annemle kayınvalideme de.
Onu kasaya sakladı. Anneanneme ve babaanneme de alacağız güneşlere, burculara ve...
Yok anneciğim, herkesi alamayız.
Ben de.
Niye?
Bu mümkün değil.
Ben de babamın doğum günü ama hediye almayacağız. Burnumuzu kapatacağız, lesleyeceğiz ama öyle çocuklar delemez.
Kamera benimle alaka. <laughs>
<laughs> Okul arkadaşları da.
Evet, şimdi kahvaltıya geldik. Son gün size artık Tayland kahvaltısını bir daha çekeyim. Sanırım ilk videoda da çekmiştim. Kahvaltıyla pek alakası olmayan, tavuklu, kuşkonmazlı, sebzeli, bazı zamanlar yer yer acıyan, çok az tatlı bulunan kendilerine has bir kahvaltıları var. Burada sosis var, salam var. Çocuklar fark ettiyseniz hiç umurlarında bile değil <laughs> burası. Burada fasulye var ve körili tavuk var.
Fasulye.
Ciddi misin? Fasulye mi istiyorsun? Tamam. Gel başka bakalım.
Fasulye.
Tamam. Burada patates ve şey var. Ne o? Pirinçli, kıymalı bir şey. Pardon, burası pirinçli olan ve noodle. Nohut ve ekmek. Ben herhalde nohut yiyeceğim. Burada da böyle haşlanmış sebzeler.
Anne benim aldığımı da çeker misin?
Burada yine çorbalar var. Genelde pirinçli. Şurada soya şurubu, şey, soya sütü var.
Anne benim her zaman ne aldığımı...
Kahveler var ve burada omlet yapılıyor. Tek bizim kahvaltımıza benzeyen kısmı burası. Good morning. Morning. Ve Mehmet Bulut'un ayrılmadığı yerde şu vegan e, yer. Karpuz normalde ananas da oluyordu. Yeşillikler, mısır.
Anne ben domates istiyorum.
Şurada cornflakes. Tamam, fasulye istiyor musun?
Aa, evet.
Hadi gel koyalım. Dünyanın son gün Tay yemeklerine ayak uydurması ve sabah kahvaltıda fasulye yemesine kaç puan?
Sufle mi?
Fasulye.
Anne bana da küçük bir tabakta fasulye getir.
Dünya tatlısı gel, düşersin meleğim gel.
Anne bana da küçük bir tabakta fasulye getirir misin?
Gerçekten mi? Tamam.
Odamızı çekememiştim girdiğimizde, akşam karanlık olmuş ve dünya uyuyordu. Burada olduğumuz sürede çok çok güzel ağırlandık. Odamız böyle. Şurada aslında bir tane kapı var. Buradan Simge'nin odasına bağlantı olduğu için çok çok iyi oldu. İki odayı beraber kullanabildik. Genel anlamda rahat bir odaydı. Şimdi boşalttık artık. Banyosu da gayet güzeldi, temizdi, temiz bir otel. Güzel bir manzarası vardı. İki odayı beraber kullanabildiğimiz için iki duşumuz, iki, iki lavabomuz, iki tuvaletimiz oldu. Yataklar da geniş, park yatak aldık buraya. Böyle güzel tatlı bir manzarası vardı. Çok çok keyifli vakit geçirdik. Şimdi artık otelden ayrılma zamanı. Babanın doğum gününü kutluyoruz. Bak pasta geldi. Old Town'da yine Efe Restoran'a geldik. Burayı geçen vlogda görmüşsünüzdür. Bugün bir şey öğrendim. Aynı zamanda burada gördüğünüz her şey satılıkmış. Ne görüyorsunuz? Oturduğunuz sandalyeye kadar. Burası gerçekten çok çok güzel bir restoran. Sanırım Çetin abiydi sahibinin ismi. Harley Davidson motoru var ve motor toplantısına gittiği için bizi bıraktı. Eşime baklavaların üzerine mum koyarak bir doğum günü sürprizi yaptı. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Ve gerçekten burası bence muhteşem bir yer. Yani Tayland'da, Phuket'te, aynı zamanda Phi Phi Adası'nda da kendisinin bir restoranı varmış. Bence çok güzel bir dekor yapmış ve gerçekten Tayland'da büyük bir cesaret bence böyle bir Türk restoranı açmak. Ben takdir ve tebrik ediyorum, gurur duydum kendisiyle. Şimdi çıkıyoruz. Memo Bulut dondurma aldı. Dondurma alırken bile Maraş usulü böyle külahı çevirme hareketleri yaptı çocuk. Yani ben inanamıyorum. Tayillere bile bizim adetlerimizi öğretmiş bir şekilde. Helal olsun. <laughs> Ya saçımız muhteşem oldu. Reels olarak paylaştım. O yüzden YouTube'da burada ben bayağı bir uzun bıraktım. Turuncuyla pembenin uyumunu da görüyorsunuz. Dünya tatlısının saçları çok güzel oldu. Şimdi artık havalimanına koşuyoruz. Hiç vaktimiz yok çünkü.
Check-in yapan kıza resmen dua ediyorum. Şu anda bu dörtlü koltuğu bize vermişti. Şu iki koltuğu da bize vermişti. Şansımıza önündeki ve bir önündeki boş. Eşim burada. Simge de bir önünde oturdu. Çocuklar da böyle sere serpe yattı. Ben de böyle iki koltuğun üstüne yayılmış durumdayım. Çok mutluyum. Çocuklar uyudular. Aşırı mutluyum. Şu anda saat tam olarak yirmi üç elli bir. Umarım sabaha kadar uyurlar diye bekliyorum. Harry Potter izliyorum. Phuket saatiyle yedi elli, İstanbul saatiyle üç elli ve inmemize sadece bir saat otuz beş dakika kaldı. Ve Bulut daha yeni uyandı. Dünya da öyle. Keyifli bir yolculuktu. Zaten bir şeyler yiyerek geçer bu son bir saatte.
Bak. Yapamadım. Bunları istemem. İstemiyorum bunları.
Neyi istersin peki?
Kedi.
Kedi mi? Bu mu? Hı?
Kedi. Panda panda. Ay balık kaçırdı. Panda panda.
Pandayı mı istiyorsun?
Hı. Panda.
Ben size kalamadım. Şu anda orada olabilirdik. Orada kalmaya devam edebilirdik. Hatay biletlerimiz elimizde ama Hatay uçuşu iptal oldu. Simge'nin adının uçuşu iptal oldu. Hayır, madem Hatay'a uçmayacaksın, Phuket'ten niye getiriyorsun be adam diye sormadan yapamıyor insan. Bırak beni orada, kar muhalefeti bitene kadar beni Phuket'te bırak, beni niye kara atıyorsun yazdan alıp. Gerginim. Çocuklar arabaya bindirdim çünkü gerçekten yakalamak zor oluyor. Şu bantlardan yürüyüp yürüyüp duruyoruz. Şu an bavullarımız nerede? Biz ne zaman Hatay'a gidebileceğiz? Nerede kalacağız burada? Üzerimizdeki kıyafetlere bakın. Bayağı yazlık yani. Ben çuval giymişim. Üstüme sivit. Ne yapacağız biz? Beyaz kumlardan beyaz karlara gelme gibi bir niyetim hiç yoktu. Resmen birkaç gün önce paylaştığım Reels videosu tersine döndü. Ben karlardan kumlara gittiğimizi sanmıştım. Tam tersi oldu.
Şimdi bir kahve alacağız. Biletlerimizi on iki otuz beşe aldı Simge. Biz de on dört otuz beşe aldık. Umarım uçar. Gidebiliriz yani. Şükürler olsun ki Hatay Havalimanı'ndayız ve sonunda gerçek kendi evimize, kendi memleketimize, topraklarımıza ayak bastık. Tatilimiz burada sona erdi. Bu vlogların hepsini izlediyseniz ne mutlu bana. Hiçbiriniz izlemeseniz bile başında da söylemiştim galiba, çocuklara birer anı olacak bu videoların hepsi. Tamamen anı olması için çektim. En güzel anlarımı sizinle paylaşmaya çalıştım. Burada benimle olduğunuz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.